Size birkaç tane hastalık seçeyim dedim. Bu arada sadece basit bir katalog araması yaptım internette. Yazdığım şey strese bağlı hastalıklar. 70'ten fazla ana başlık çıktı. Çünkü ben size şunu söyleyeyim, tıpta böyle bir alan var. Strese bağlı hastalıklar diye bir şey. Ama ben bir fizyolog olarak, tıp fakültesinde fizyoloji hocalığı yapmış birisi olarak strese bağlı olmayan hiçbir hastalıkla karşılaşmadım. Her hastalığın doğrudan ya da dolaylı stres dediğimiz o reaksiyonun uzun süreli olanıyla bir alakası var. İlk sırada ne çıkıyor dersiniz? Hipertansiyon. Var mı aramızda yüksek tansiyon sahibi olan arkadaşım? Gittikçe sayılar artıyor. Ben de el kaldırayım, o bende de var. Bir de onların teşhisleri çok güzel. Mesela esansiyel hipertansiyon diye bir teşhisi olan vardır belki aranızda, çok geçer. Esansiyel, Türkçesi fıtratında var demek. Böyle yapmış Allah. <laughs> Çok bir havalı geliyor stres ama yapısı böylece kardeşim. Yani bunun doğuştan kazan basıncı yüksek demek. Kan basıncınızın normalden yüksek olması haline verdiğimiz bir isim. Ama çoğu strese bağlı bir durumda ortaya çıkıyor. Neden oluyor? O stres hormonu ne yapıyordu hatırlayın? Kan şekerini yükseltiyor falan ama bir şey daha yapması lazım. Kanınızı en çok enerji ihtiyacı olan organlara, yani kaslara falan göndermesi lazım ki siz o savaş kaş içi için enerji açığı çekmeyesiniz. Bunu yapmak için aynen bahçe sularken yapmışsınızdır. Hortumun ağzını tıkıyor musunuz böyle? Suyu daha uzağa püskürtmek için. Kan damarlarınız da aynı şeyi yapıyor. Daralı veriyor, içindeki kan tazyikle aksın, her tarafa gitsin diye. Ve o daralma sürekli sürekli olunca damarlar kasılıp kalıyor. Ne oluyor? Kalıcı olarak kan basıncı yükseliyor. İkinci, en yaygını, belki burada daha çok arkadaşım da var. Migren ve periyodik baş ağrısı çeken var mı aramızda? Çok. Burada gene az. Bayağı yoğun mesela. Migren dediğimiz hastalık gariptir. Teşhisini koyabileceğiniz garip hastalık, kimse tam niye olduğunu bilmiyor. Sıklıkla boyun kaslarındaki aşırı gerginliğin kafatası ve içerideki beyin zarlarına yaptığı basınçla ilgili olduğunu düşünüyoruz. Allah aşkına bu kaslar niye gergin olur? Şu anda boynunuz rahat mı? Şöyle bir yapın bakayım. Şöyle kafanızı bir yavaşça bir geri atın, şöyle bir geri atın. Rahat geri gidiyormuş. Oh. Şöyle bir çevirin. Bir gevşeklik hali geldi mi kafayı çevirince? Bak deminden beri böyle oturuyoruz. Bir de gergin olduğunuzda düşünün. Gergin taklidi yapın bakayım, bir gergin nasıl oluyor? Bak hemen yapan oldu be. Böyle bir omuzlar dar, dik, kaslar kasılı. Bütün gün o kaslar böyle çeke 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 sizin sistemin ayarını bozabiliyor ve sonra ilaçla geçiremediğiniz ağrılar başlıyor. Bunlardan bir tanesini Türkiye'deki hanımlar iyi bilir.
Fibromiyalji duydunuz mu? Şimdi size kötü bir haberim var. Bende var diyen oldu. Fakat tıpta fibromiyalji diye bir hastalık yok. Aslında. Hastalık olarak tanımlamak çok zor. Tıpça şu demek, her yerim ağrıyor. Bunun tıpçası. Niye bir insanın bütün kasları? Bu arada bende de ara ara var, eşimde de var, etrafımdaki herkeste var. Niye var bu? Yok saymak için söylemiyorum. O kadar gerginiz ki beynimizden devamlı savaş kaç, savaş kaç sinyali gide gide kaslar ne yapsın? Teyakkuzda durmaktan artık kasılıp gevşeyeceğimize biz kasılı kalalım diyorlar yani. Zaten sürekli görev, hareket görev emri var yani merkezden. Katılı kalıyorlar ve o kasları açmak için ne ilaçlar, ne masajlar, ne kas gevşeticiler nadiren kâr ediyor. Çünkü siz bir rahatlatıyorsunuz, sistem yukarıdan arıza çıkarmaya devam ediyor. Devamlı devamlı stres sinyali. Bağırsaklar, irritable bağırsak, işte huzursuz bağırsak sendromu. Ben çalışmıyorum diyor bağırsaklar, yeter. Bir kalk bir dur, aman be diyor. Bir yemek yiyorsun, sindiremiyoruz, zaten içimde çöp birikti diyor. Çalışmayı durduruyor. Vücudunuzun bütün metabolizması dağılıyor. Çok fena. Başka neler var? Mesela şeker hastalığının tip 2 tipi. Sürekli kan şekeri coşturuyor ya bu arkadaş. Stres hormonu hatırladınız mı? Pankreasçığımda ne yapıyor? Her yemekten sonra yaptığı gibi. Kan şekeri yükselince düşürmeye çalışıyor. Yükseliyor, düşürmeye çalışıyor. Yükseliyor, düşürmeye. Günde 50 kere olunca diyor ki hücreler yeter. Biz daha yapmıyoruz. Yapsak bile vücut bizi dinlemiyor diyor. İnsülin hormonuna cevap vermiyor vücut mesela. Ve insanlar bilirsiniz birçoğumuz belki vardır aramızda yemek yedikten sonra bir küt diye gidesimiz geliyor falan. Kan şekerimizi düzenleyemiyoruz. Yavaş yavaş onun işaretleri işte prediyabet falan diyorlar ona. Yani bütün metabolik sistem bozuluyor arkadaşlar. Başka? En fazla yaşananı. Şimdi yoklama yapacağım. Uyku bozukluğu yaşananlar. Tabii geliyor hemen. Uyku bozukluğu yaşayanların ellerini göreyim. Uyku sorunu deyince hemen kaldırmıyorlar ama uykularım düzensiz diyenler el kaldırsa bence buranın hepsi el kaldırır. Stresin en fazla etkilediği yer. Niye? Ya uykuya yatmak için rahat olman lazım. Adı üstünde uyku. Stres önce uykuyu bozuyor. O yüzden uykulara dikkat. Buyurun efendim. İsminiz neydi?
Gülsün.
Gülsün, hoş geldin, merhabalar.
Hoş bulduk. Çok yüksek stresleri konuştuk. Peki çok düşük streslerde uzun vadede zararlı olur mu vücudumuza?
Olsa da yesek diyesim var ama yok, şaka.
<chuckles> Çok düşük streslerde.
Şaka. Mesela yüksek kan basıncı sorun dedik ya.
Hı hı.
Düşük kan basıncı da problem. Küt diye bayılırsınız Allah muhafaza. Her şeyin fizyolojik olarak ayarlanmış düzeyde olması önemli. Çok güzel bir noktaya dikkat çektiniz. Hiç istediğimiz bir şey değil. O yüzden her şeyin tatlış tatlış fizyolojik dozu önemli. Uyku dedik. Uykuyu zaten en fazla bana sorulan soru. Hatta bir arkadaş kızdı bana. Hocam insanın fabrikalarına uykuyu koymamışsın falan diye.
Koymadık, bir nedeni var. İnsanın fabrika ayarlarının 4. maddesi. Hatırlayacak olursak 1. Hareket edeceğiz. 2. Az yiyeceğiz. 3. Gerçek ilişkiler koyacağız. 4. Stresimizi yönetmeyi öğreneceğiz ve azaltacağız. Ve 5. Sınırlarımızı aşmayı bir şekilde şiar edineceğiz. Bu 5 ayardan oluşuyordu. 4. madde zaten stres. Ve siz stresinizi yönetemediğinizde hemen çok ilginç bir şey oluyor. Uykular uzuyor ve kalitesi düşüyor. Yoğun stresin ilk etkisi uykudadır. Ölü gibi saatlerce uyursunuz. Sabah kalktığımızda sürünerek kalkmak zorunda kalırız. Uykunun içindeki onarıcı devreler stres tarafından adeta iptal ediliyor. Böyle boş bir zaman geçirmiş gibi oluyoruz çok stresliyken. Halbuki stresiniz azsa, yeterince egzersiz yapıyorsanız, bir de yüksek kalorili beslenmiyorsanız, yani böyle şeker, tatlı matlı gömmüyorsanız çok, akşam uykular fıstık gibi. Yatıyorsunuz, kısa süre içerisinde dinlenmiş kalkıyorsunuz. O yüzden stres çok yansıyor. Başka? Çağımızın en önemli problemi. Obezite ve aşırı kilo. Özellikle gelişmiş ülkelerde. Gelişmiş ülkelerin düşük gelir düzey gruplarında çok önemli bu. Fakat zannettiğimiz gibi sadece yemekten kaynaklanmıyor. Stresli bir hayat bizde aşırı yağ biriktirmeye sebep oluyor. Biraz düşünürseniz insan ne zaman stok yapar? Tehlike altında olduğumuz zaman stok yaparız. Ve devamlı bir tehlike algısı içeride malzeme biriktirelim kafasını çoğu insanda hızlandırıyor. Herkes de bunu yapmıyor. Bazısında aşırı stres tam tersi. Onların metabolik ayarına göre aşırı kilo kaybı ve zayıflama yapabiliyor. Ama çoğumuzda böyle enteresan bir biriktirme sistemi var. Ve tabii ki çağımızın en önemli hastalık grubu, 100 sene önce belki insanların haberinin bile olmadığı ama bugün özellikle dünyadaki erkeklerin en temel ölüm sebeplerinden bir tanesi olan kalp damar hastalıkları. En büyük ve en zarar verici strese bağlı hastalık grubu. Bak burada da ne oluyor? Çok basit. Bu hastalıklar genelde niye oluyor? Damarlar iltihap yapıyor, daralıyor, tıkanıyor. Mesela kalbe giden damara olursa bu, kalp beslenemediği için kalp atamıyor. İltihabi reaksiyonlar artıyor. Ve özellikle damarların çevresi iltihaba çok müsait. Oraları iltihap yaptı mı malzeme birikmeye başlıyor. Nasıl iltihap şişer? Damarların etrafı da şişiyor ve damarın içi kapanmaya başlıyor. Hani var ya bazı insanlar doktor, abi senin 4 damar tıkalıymış falan diyorlar mesela. Bypass işte damar atlatma yapacağız oradan geç. Öyle operasyonlara ihtiyaç olacak kadar ilerleyebiliyor. Çoğunlukla neden? Eskiden bunu çok yağ yemekle ilgili falan zannederdik. Hayır, öyle değilmiş. En büyük risk faktörü uzun yıllara yayılmış kronik stres. Ve stres yoğun olduğunda buna önce damarlar isyan ediyor. Kalp kası zayıflıyor. Hatırlayın, vücudu kaçmaya hazırlıyordu ya.
O kadar kamçılıyor ki sadece beyni değil her yeri. Kalp de diyor ki yeter gayrı. Yeter, azıcık mola. Ve kalp kası yorulmaya başlıyor. Bir de damarlar tıkanırsa besleyecek kan da gitmiyor kalbe. Ne oluyor? Yavaş yavaş teklemeler, ağrılar, sızılar ve Allah korusun kalp krizleri bilmem neler. En büyük risk faktörlerinden bir tanesi ve bakınız neredeyse tamamen doğrudan stres dediğimiz duruma bağlı. Bu bölümde biraz fazla mı oldu? Daha bu arada listenin yarısına gelmedim ha. Böyle bir göçtünüz siz. Ama sadece birkaç başlık söyleyeceğim. Demin yaygın iltihabı söyledim. Artrit, romatoid artrit, eklem iltihaplanmaları, çıtırtılar, pıtırtılar. Onu da bir göreyim. Var mı etrafımızda? Benim eklemlerde sorun var. Parmaklar, dizler bilmem neler. Var. Daha bu bak genç yaşlarda başlamaya başlıyor. Bağışıklık sistemi sorunları, cilt hastalıkları, egzama, akne, sedef bilmem ne. Astım ve alerjiler büyük bir kısmı. Mesela filmlerde falan görürsünüz en azından. Çocuk gerilir, nefesi tıkanır. Stresten dolayı hava yollarının kapanması. Kronik yorgunluk. Kalkamıyorum, yürüyemiyorum, coşasım gelmiyor. Var mı kronik yorgunluk yaşayan? Sen hiç öyle durmuyorsun ya, bayağı canlı duruyorsun aslında ama. <laughs> Başka kronik yorgunlukları göreyim. Ya böyle hiç içimden hareket edesim gelmiyor falan. Var, bu da çok yaygın. Menstrual sorunlar, kadınlarda menstruasyon döngüsünde en fazla orası etkilenir biliyorsunuz stresten kadınlarda. Kulak çınlaması, vertigo var mı etrafınızda? Böyle dengeyi tutturamaz, kulakta çan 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 sesler bir türlü geçmez. Hatta bunun için aşırı sakinleştirici ilaçlar kullanılır. Cinsel işlev bozuklukları, MS atakları ve saç dökülmesi. Yani değirmende dökmedik. Biz de stres yaşadık netice ama erkeklerde saç dökülmesi sadece stresten olmuyor, onu da söyleyeyim. Biraz da hormonal bir şey var. Erkek hormonu yapıyor öyle bir şey bazen ama saç dökülmesi özellikle bölgesel saç, saç kıran derler bizim kültürde. Stresten başka açıklaması yok. Durduk yerde neden böyle bir şey olsun? Şimdi yeterince canınızı sıkabildiysem, sizi yeterince darlayabildiysem efendim. Bunun bir çıkışı olmasa biz burada niye böyle darlayalım değil mi? Bir çıkışı var. Stresle mücadele etmenin en yetkin yöntemi açık beyni takip etmek efendim. Gözünüz bizde olsun. Birincisi bu. Çünkü stres nereden geliyor? Yanlış yaşam alışkanlıkları. Doğru diyebildiğimiz bir sürü şey bizde büyük problem yaratıyor. Mesela can boğazdan gelir diye tıkmadılar mı bize her şeyi? Ama bugün tatlı nasıl öldürüyormuş öğrendik mi? Canan Karatay haklı çıktı. Dolayısıyla şimdi yavaş yavaş onu değiştirmeye çalışıyoruz. Biz burada ne yapıyoruz? İnsan ayarlarına göre nasıl yaşamalı? Hepsini ben de %100 yapamıyorum ama öğrendikçe ayar bozukluklarına karşı savunmalı oluyoruz ve yavaş yavaş hayatımızı bir düzene sokmaya başlıyoruz. O yüzden yaşam tarzı değişikliği, Alınan her türlü ilaçtan, her türlü destekten, her türlü gazdan, niyazdan daha faydalı. Ama en çok zorlandığımız şey de bu değil mi? Yani her gün yaptığımız bir şeyi başka türlü yapmakta çok zorlanırız biz. Halbuki bize zarar verdiğini fark ettiğimiz bir şeyleri erkenden hemen değiştirmeye başlarsak. Bu arada şimdi şu anda burada, yarın pazartesi, önümüzdeki ay başı değil. Şimdi hemen burada değiştirmeye başlarsak sadece onu değiştirmek için attığımız adım bile stresimizi öyle bir azaltıyor ki bu bize resmen böyle bir ruhsal masaj görevi görüyor. Lütfen, lütfen sevgili dostlar, hayatımızda küçük değişiklikler yapmayı alışkanlık haline getirelim. Esas mucize istikrarda. İstikrar mucizedir sevgili dostlar. Bir hafta yaptım süper, bundan sonra coşayım. Mesela perhiz yapmak saçma. Yeme tarzı geliştirmemiz lazım. Biz böyle geçici süre bir şey yapıp kendimizi böyle belene kampına kapatmış gibi böyle sanki işkence çekiyormuş gibi sabrediyoruz. Sonra hadi kebapçı getir künefeyi gömelim coşalım. Böyle değil ki bu iş. Yani tamam onu gene yap. Arada bir gene yap. 3 ayda bir yap. Sıkıntı yok. Ama bizim bir tarzımız olmalı. Mesela en fazla stres yapan şeylerden bir tanesi demin istatistiklerde okuduk. İlişkilerle alakalı. Ya biri var etrafınızda sürekli geriyor. Sizi nasıl gerebiliyor bir insan? Çok basit bir şey göreceksiniz çoğu ilişkide. Hayır ben buradan sonrasında sana izin vermiyorum diyemediğimiz için onu yapıyor. Hayır diye sınırı koyamadığımız için yapıyor. Hayır ben bundan ötesini istemiyorum. Ben şunu istiyorum diyemediğimiz için o bize oluyor. Çok basit alışkanlık ama çok zor. Çok zor. Bir mikrofon alalım.
Hocam Raşit Kabataş.
İsim tekrar alalım. Raşit Bey tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Stres bulaşıcı mıdır? Biz karşıdakinin stresinden ne kadar etkileniriz?
Sizce? Size bulaşıyor mesela.
Valla şöyle, ben onunla ilgili vakit yok sanırım ama trajikomik
Ben mesela burada stresli olsam düşün. Ayarlarız, yönetmen tanıdık.
bir video seyrettim. Çok kısa keseceğim.
Hı?
Arabistan'da çekilmiş. Biliyorsunuz onların yemek kültürünü.
Tabii tabii.
Oturmuşlar. Bir tane 6 yaşındaki çocuk geliyor. Elinde şeyi ikramını yapıyor ve ondan sonra da diyor ki oradakilere, yemeğinizi yiyin ve kalkın gidin diyor. Orada bir tanesi bozulmakla birlikte çocuğa sarılıyor. Ne oldu Hasan diyor. Diyor ki annem sabahtan beri çalışıyor. Bakın çocuğa bile sirayet etmiş bir stres.
Aa canım. Tabii ki. Şimdi o kadar güzel bir örnekle aslında açtınız ki. Pandemi döneminde çocukların psikiyatrik sorunlarında patlama yaşandı.
Birçok insan dedi ki ya tamam enfeksiyon var, evlere kapandık, bir salgın var, okey eyvallah. Bu çocuklara ne oluyor? Ve o çocuklara olan şeyi çok kısa süre içerisinde uzmanlar, hatta bir dönem rahmetli Doğan Cüceloğlu da bunu anlatmıştı, fark ettiler. Anne baba bütün gün gergin bir şekilde haber izliyor. Çocuk için anne baba ne demek? Sırtını dayadığı dünya demek. Onlar sayesinde kendini güvende hissediyor. Anne babayı delirten bir durum var. Çocuk ne yapsın? Çocuk fıttırıyor. Ve bakın bulunduğunuz ortamdaki insanların yaşama bakış tarzı, tepki veriş tarzları bir süre sonra size de yansıyor. Benim buraya mesela elim ayağım titreyerek çıktığını düşünün. Hatta orada baygınlık geçireyim falan. Hepinize ne olur? Aman yarabbim bir telaş çıkar. Şimdi ben burayı çok sevdiğim için, evet tamam hani zor bir iş bu kadar muhabbet falan filan ama ben buna bayılıyorum. Beraber bir coşuyoruz değil mi? Orada böyle aklımıza bir sürü bir şeyler geliyor. Bundan keyif almanın esas konusu benim ve aramızda birçok arkadaşım bundan keyif alıyor olması. Birimiz gerilsek, birimiz arıza çıkarsak bulaşır. Çünkü bizler sosyal canlılarız. Stres yönetiminin çok güzel bir yerini hatırlattınız. Etrafınızda fazla endişeli insan bulundurmayın. Ya da onları sakinleştirmenin bir yolunu bulun. Yoksa yavaş yavaş siz de çok gergin gruplarda, gergin durumlarda siz de gergin hale geliyorsunuz. Ben bir insanın çevresine yapacağı en büyük hayrın her zaman sabrı ve sükuneti tavsiye etmek olduğuna inanırım. Bunu yapabilenlere de bayılıyoruz değil mi? Değil mi? Böyle birisi olunca ortada aklı selim diyoruz mesela. Bize sakinliği teşvik ediyor. Nefes teknikleri, bilinçli farkındalık, mindfulness falan var mı bu işlerle ilgilenen? Böyle şey gibi ya mindfulness falan. Abi nefes alıyoruz işte daha ne yapayım bilmem ne falan gibi oluyor. Arkadaşlar çok şey kaçırıyorsunuz. Eğer ilgilenmiyorsanız çok şey kaçırıyorsunuz. Annemizden doğduğumuz anda göbek kordonumuz kesilir ve yaşama tek bağlantımız olan nefes başlar. Bütün hayat boyunca bu yaşama nefesle bağlıyız. Ve dikkat edin, duşa girdiğinizde su soğuksa ona önce nefes tepki verir. <gasps> Yapar, değil mi? Canınız yandığında uf olur. Hep nefes verirsiniz, nefes alırsınız bir şeylerde. Nefes hayatın ritmidir. Nefesini dinleyen ritmini anlar. Nefesini kontrol etmeyi öğrenen hayatının ritmini kontrol edebilir. O yüzden bu böyle nevzuhur falan bir uğraş alanı değil, çok kadim bir bilgidir. Her kültürde nefesle ilgili bir sürü pratik vardır. Hangisini beğeniyorsanız bir tanesini birkaç tanesini öğrenip cebinizde tutmanızı tavsiye ederim.